Oğlum, imkanı yok. Nerede baba bu? Heh, Twitch'ten boşlar. Ya bu ne? Ya, video açtığım anda sallanan bir şey var ya.
Guys, stop lurking, stop! Let's go play five, play five. Play with my drone, Jeff.
<laughs> Play with my drone, yeah, yeah.
I flash right now.
Don't flash, don't flash.
Okay, okay.
Don't flash, bro, don't flash. It's fucking drone, okay?
I
You flashing my drone, stop, shut the fuck up. Also, you can uh, watch me for learn to play, you know?
Oh, Turkish kebab.
Ayağım Keko ikinci ayın kutlu olsun canım. Götten git bana.
Shut up, don't talk.
Turkish kebab.
Hey, Russian vodka. Where are you from, Russian vodka?
Zabalibala, zkribala, dobayo blet pideras.
He, ben de böyle konuşayım, hadi anlaşabileceğiz. Hadi gel.
Talk English bro.
Drone gönderiliyor.
Ananı s**eyim, atmayın artık şu drone'u flashlamayın.
Lan yine
You all die, die on fucking B main, no on site. You should to take fucking side.
Okay bro, chill chill chill.
Amını yararım senin ha. Amına
Okay, listen to me.
Make me kebab. Pideras.
Senin ananı avradını çocuğu, tamam mı?
Hey, hey, hey.
Bizdeki küfürlerin bak.
Orospu çocuğu, düzgün konuş.
Bir de sıkıştırmışlar ya çocuğu.
Bizdeki
Orospu Turkish dog kebab, make
I, I like kebab. I like kebab.
Çubur keşkap kebap ne lan?
Biz eşitiz kardeşim.
Eagle'da seni hala almıyor kardeşim.
Amına kodum.
Lan amına kodum. Amına koduklarım.
Ne oluyor lan?
Siktir git lan.
Bir dakika, Dünya Kupası'na bile otuz iki ülkeden takım gidiyor. <laughs> Amına kodumun kavgasına seksen iki milletten geldiler. Şampiyonlar Ligi bile lisans soruyor amına.
Anladım.
Şey gibiydi abi biraz hani nefsi müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır gibi oldu.
Ya bak chat sıç. <laughs> Ya oğlum. Bak ondan sonra diyorsun ya niye abone modu alınıyor? Bak al. Al.
Oldu bizimki biraz.
Aynen Böyle çıkartma en son bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet tarafından yapıldı.
O İngilizler, Fransızlar.
Ben üç gündür çalışıyorum, on bin dolar para kazandım, iki dakikada götüme on dört bin dolar
Bak.
Ulan abi dövecek bak.
para soktunuz. Ben böyle düzenini amına koyarım.
Ee, Efecan.
Efe sakin ol oğlum, sakin ol. Hey hey.
Bir tane yakalım ya. Orospu çocuğu kapıyı niye kapatıyorsun? Aç lan! Lan aç! Aç lan! Sikerim aç! Çıktım altı dört atmayanın.
Bir şey diyeceğim. Tek biriniz basın, biriniz. Ben tutmuyorum. Biriniz basın. Biriniz basın. Ben tutmuyorum ki. Gerizekalı birbirinize basıyorsunuz. Salak amına koduklarım. Tamam bekle. O kapıyı açma, ananın götünden s**i verirse.
Ya bak bak küfürlere bak amına koyayım ya.
Yerinde ışık kaldı mı? Yakma yerinde ışık kaldı mı?
Açma kapıyı. Derde girdim ya.
İşte bu kadar mal olan arkadaşlarınızı tam şu anda chat'e etiketliyorsunuz. Bakalım hemen.
Beni niye etiketliyorsunuz? Ve bu olay tam olarak ne oluyor yani? Beni niye etiketliyorsunuz? Değil misin? <laughs> Yapma kardeşim.
Lan ayı Jrokez.
Oo, oo.
Ay belanı sikeceğim, gel buraya.
Ne oluyor?
Niye salmıyorsun?
Özür dilerim, özür dilerim.
Bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor.
Oğlum bak bu çocuğu konuşturmayın bana, anam avradım olsun. Bunu var ya öldürürüm ben bu adada. Vallahi gözüm döndü valla.
Bıçak sallıyor.
Ne oluyor Nuri, ne oluyor? Hayır. Hayırdır? Ne oluyor Nuri, ne oluyor? Ne oluyor?
Çocukla uğraştırmayın beni.
Ne oluyor? Hayırdır lan, hayırdır abi. Saldırtın amına.
Arkadaşlar sevgi, barış, kardeşlik.
Geldi geldi manyak geldi.
Mete Bey. Mete Bey.
Şekil yapıyorsun lan amına sok.
Evet Cyber, lütfen bir harlar mısın şu ortalığı?
Hemen harlıyorum. Bak benim önüme üç tane düğme koysalar. Biri dünyaya barış, öbürü sonsuz para, öbürü de animeyi bitirecek ama ömrümden on yıl vururum ama.
Cyber, bu vizyonsuzluk beni üzüyor kanka.
Benim gerekli argümanlarım var ama.
Deme.
Yarrağım var salak, ne var amına koyayım?
Söylüyorum.
Gusül alırken o buruna su yetiyor mu ne ya? Vurgulamış mı bir de bunu utanmadan? Mesajınız vurgulandı beş bin puan. Abi yüzüstü yatınca bu havada alınıyorsan özür dilerim. Banlayın. Her zaman gözümüzün önünde olunca unutamıyoruz abi ondan. Ne kadar komik yani. O yüzden kamera açmıyorum artık yayınlarda. İyi.
Seni görmüyor.
Kaçın kaçın lütfen. Beni de alın.
Ne oldu?
Ya delirtmeyin delirtmeyin.
Abi geliyor.
Peşimde. Peşimde. Beni bir şey yap bir şeyler.
Ben yine gerildim ya. O izlerken gerildim ya.
Ben
Kapıları kapatsanıza.
Ya, bak, ya bu manyak niye Metin ikiye başladı?
Hava kılıcını
Hava kılıcını alacağım. Hıa! Yapacağım onu öfke. Hıa! Bağırıp amına koyayım metinlerin zing zing zing.
Manyak.
Metinlerin anası sikeceğim sonra.
Kızlar ben sizi bu kadar bekletmeyeceğim. Hemen açacağım kapıyı. Ay bir an açmayacaksın.
Bak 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 bak. Ay nerede kaldı ya? Nerede kaldı ya? Nerede kaldı ya? Nerede kaldı ya?
Yarrağımı tutarım da ne herkes kaçıyor, kimsenin sikinde değil. Nereden gideceğiz? Hayır!
Bırak lan! Bırak! Bu!
Çocuğun saçında ne istiyorsun lan? Salak mısın sen? Benim e, icarette tanıdıklarım var. Seni s**tirim öldürürüm siz. Ah.
Ya bırak bırak!
Ramazan çocuk tanıdık tanıdık.
Merhabalar.
Bayılıyor bana, bayılıyor ya. Bana bayılıyor ya. Aşık bana aşık.
De çok seviyor.
What was that? Wait, what was that?
Gördün mü lan yani sakalım uzamış da kestim ha, gördün mü?
Seni bu hale bu oyun getirdi abi.
I'm licking your pussy.
Hey, hey, hey.
Gördün mü? Dediği laflara bak ya.
Hoşuna gitti piçin. Paşam. Tamam hadi git. Hadi içeri.
Casper hangi şeyden lan?
Yerine geç.
Oğlum o ben kaçıyorum.
Bu oyunu oynatmanızın imkanı yok. Söyleyeyim sana. Ananı sikeyim. Kendi yansımamı gördüm. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aklım gitti. Amına koyayım ya.
Selin, Sels, sonuç. Hayatım bir gelir misin? Karıcığım, hayatım. Bağırma diyor, ben bağırıyorum o bağırma dedikçe. Hayatım.
Ne bağırıyorsun?
Aşkım seni yaptım ben bu oyunda.
Ben bu muyum?
Olmamış mı?
Aşkım gözüne sıçayım.
Hayatım, hayatım o kadar benzetemiyoruz Ama bu kadar benzet-
sıçayım. Ya ya da sıçtım da mı görmedin? Ne oldu? Bu ne Ahmet? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Testis mi geçiyorsun?
Ben bu arada çok özene bezene yapmıştım.
Bana bir daha özenme. Ne olur özenme.
Neredesiniz?
Cyber! Cyber!
Cyber! Cyber! Buraya gel. Gel buraya gel.
Gel gel.
İyi misin lan?
Piçe bak, tekerlekli sandalye diye yardım edim dedim. Bu hayatta biler kaybediyor.
Delirdi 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 ama. Kaç direkt kaç gel. Gel direkt.
Kaldıracağım kaldıracağım geldim geldim. Aa kit yok bende. Hey dokunmayın çok fena ya. Ya bu o şişkonun bak bu şey olur ha bu. Ölür amına koyayım. Bunu korkutmamamız lazım bizim ya. Vallahi diyorum bak.
Medkit'im yanımda, medkit'im yanımda. Ben ölürsem, ben ölürsem kaldırırsın. Ben ölürsem kaldırırsın. Gir oraya, gir oraya, kral tane gir oraya.
Kaldır onu, kaldır onu, kaldır onu, kaldır.
Fare bul, fare bul, tabak bul, fare bul, tabak bul. Tabak buldum, tabak buldum, tabak buldum, tabak buldum. Fare nerede? Fare burada, fare burada, fareyi aldım, fareyi aldım, fareyi aldım, fareyi aldım, fareyi aldım, fareyi aldım. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et.
Devamının gelmesini istiyorsanız kanala like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Alta gelecek olan yorumları da yazın. Hepsini okuyorum ben ve bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bunları gönderin oyunu kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara, artık bakmıyorum telefonlara. Hiç gerek yok sahte pozlara, çünkü alışkın cadde tozlara. Şimdi selamlar kahpe dostlara. Selamlar sahneden size ya kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar. Herkese bu yakada poz ver. Her gün az Adana poster. Sokakta kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar. Herkese bir yakalı poz.
Merve ulan özlemişim şarkıyı yemin ediyorum.